Merhaba ve hoş geldiniz sevgili öğrencilerim. Mekanik bakım onarım dersinin ikincisiyle karşınızdayım. Burada makine kurma yerinin nasıl tespit edildiği konusunu göreceğiz sizlerle birlikte. Neler öğreneceğiz? Bu üniteyi bitirdiğinizde tekniğine uygun olarak makine kurma yerini belirleyebileceksiniz. Hocam makine kurmakta, makine yerleştirmekte ne var ki? Alırız, uygun bulduğumuz boşluğa makinamızı koyarız ve işlem biter diye düşünüyorsanız çok yanılıyorsunuz. Dersimiz bittiğinde ne demeye çalıştığımı çok daha iyi anlayacaksınız. Atölye yerleşim planı konu başlığıyla devam ediyoruz. İş yeri düzeninin üretimdeki yeri. Toplumlar ve şirketler ürettikleri kadar değerlidirler. Üretmeyen, çalışmayan, yeniliklere ayak uydurmayan ulusların kurduğu devletler yoksul ve zayıf kalmaya mahkumdurlar. Gelişmiş ülkelerde kişi başına düşen milli gelir on beş bin ila elli beş bin Amerikan doları düzeyindedir. Ülkemizdeki rakam ise dokuz bin dolarlar seviyesindedir. Ülkemizin kalkınma ve üretme konusunda her, her türlü potansiyeli vardır. Bizlere düşen daha çok çalışan, dünya standartlarında mal ve hizmet üreten, araştıran bireyler olmaktır. Her şeyi devletten bekleme anlayışı baştan sona yanlıştır. Bilimsel gelişmeler neticesinde tarım, orman, su, maden, turizm gibi sektörlerde daha çok üretmenin yöntemleri belirlenmiştir. Kara sabanla sürülen bir tarlanın üretim potansiyeli ile traktörle sürülmüş tarlanın üretim potansiyeli arasında büyük farklar vardır. Üretimi artırmanın, kaliteyi yükseltmeyi, standartları elimine etmenin yollarından birisi düzenli ve planlı çalışmaktır. Eğitimli, mesleğini bilen, yaptığı işi seven bireylerin bulunduğu çalışma ortamları, bürolar, iş yerleri, atölye, fabrika gibi kurum kuruluşlar düzenli olmalıdır. Düzensiz ortamlarda çalışan kişilerin ruhsal yapısı bozulur, işe yoğunlaşmakta güçlük çekilebilir. iki nokta iki Fabrika düzenleme. Modern fabrikalarda her iş plan ve programa göre yürütülür. Üretim sürecinde yer alan her makine, takım ve ürünün nerede kullanılacağı en başından bellidir. Güvenlik görevlisinden genel müdüre kadar her çalışanın sorumlu olduğu işler belli olduğundan işleyişi bozan unsurun birçok işe zararı olur. O nedenle bir işletmede çalışan kişinin görevini en üst düzeyde yapması gerekir.
Herkes işten kaçar, verimi düşürme yoluna giderse sonuçta tesis iflas eder ve suçlu suçsuz tüm personel işinden olur. Yoğun bir rekabetin yaşandığı, sadece kaliteli ve uygun fiyatlı üretim yapabilen işletmelerin ayakta kaldığı günümüz ekonomik yapılaşmasında düzensiz çalışanın yeri yoktur. Bir ya da birden çok mal üretmek için kurulan fabrikalardaki donanımlar işin niteliğine göre yerleştirilirler. Örneğin bir otomobil fabrikasında kapılar monte edildikten sonra kilitler takılıyorsa kapı ve kilit takma istasyonları birbirine yakın yerleştirilir. Fabrikaya yerleştirilen donanımların bulunduğu bölgedeki işçilerin rahat bir şekilde çalışabilmesi için aydınlatma, ısıtma, havalandırma gibi sistemlere ihtiyaç duyulur. Bu sistemlerin bilimsel ilkelere göre yapılmaması durumunda üretimde aksamalar, kalite düşüklüğü, iş kazaları söz konusu olur. Burada bir parantez açalım. Ayakta çalışma, ağır işte çalışma, oturarak çalışma işleri için ayrı ayrı sıcaklık dereceleri, iklimlendirme dereceleri mevcuttur. Yani bu ergonomi meselesi çok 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 önemli olmakla birlikte bir mühendislik dalıdır. İş yeri düzeninin çalışan personel üzerindeki etkilerine bir bakalım. İnsan çevresindeki her türlü faktörden olumlu ya da olumsuz yönde etkilenir. Psikolojik yapısı bozuk bir insan işletmeyi yeterince faydalı olamaz. Günün üçte birini iş yerinde geçiren insana düşünce, sağlık ve ruh bakımından kendini işe hazır hissetmesi gerekir. İnsanı çalışmaktan alıkoyan, verimliliği düşüren unsurların bazılarını şu şekilde sıralayabiliriz. bir. Aydınlatmanın gereğinden az ya da çok olması gözlerinizi yoracaktır. iki. Isıtmanın gereğinden az ya da çok olması, azsa üşürsünüz, çok fazla sıcak olursa mahmurlaşırsınız. üç. Mekandaki gürültü seviyesinin yüksek olması. seksen beş desibel ve üzeri biliyorsunuz kulaklar için oldukça riskli bir bölgedir. seksen desibelden itibaren de koruyucu kulaklık kullanmanız gerekiyor. Mekanların dar ve havasız olması, odaların duvar ve tavan boyalarının koyu renkte olması. altı. Oturma ve çalışma eşyalarının ergonomik olmaması, baskıcı ve aşağılayıcı bir yönetim anlayışı, çalışan ile çalışmayanın ayırt edilmemesi.
Bünyede bir rahatsızlığın bulunması, yani kişinin kronik bir rahatsızlığının olması. on. Kişinin mesleki bilgi ve deneyiminin yetersiz olması onu iş yerine adapte olmada zorlayacak ve huzursuz edecektir. on bir. İş güvencesinin olmaması olarak sıralayabiliriz. İş yeri düzeninin çalışan personel üzerindeki etkilerini anlatmaya devam ediyoruz. İş yerinin standartlara uygun hale getirilmesi ile ilgili bilimsel çalışmalar endüstri mühendisleri tarafından yapılır. Hızlı, verimli ve sağlıklı bir iş yeri oluşturmak için büyük işletmelerde endüstri mühendisi, endüstri mühendisleri istihdam edilir ya da danışmanlık yapmaları sağlanır. Endüstri mühendisliğinden yardımı almanın mümkün olmadığı küçük işletmelerde ise daha önce kurulmuş diğer tesisler incelenerek, incelenerek gerekli düzenlemeler yapılabilir. İş verimliliğinin temelleri. İş ortamında verimlilik çok önemlidir. Verimli çalışmayan hiçbir kurum ayakta kalamaz. Verimliliği artıran birçok unsur vardır. İşletmeyi açan kişi ya da kişilerin tesisin işleyişiyle ilgili her şeyi bilmeleri mümkün değildir. O nedenle işin uzmanı kişilerin iş başına getirilmesi başta gelen ön koşuldur. Modern kurallara göre çalışan işletmelerde akraba, ahbap ilişkilerine göre eleman seçimi yapılamaz. Bir kişinin işe uygun olup olmadığını belirlemek için yazılı, sözlü testler uygulanır ve deneme sürecine tabi tutulur. Bu süreçte başarılı olmayan kişilerin iş akdleri feshedilir. Verimliliğin en basit tanımı birim zamanda üretilen iş miktarıdır. Bir fabrika kendisiyle aynı işi yapan başka bir fabrikaya göre, eğer ki X ve Y fabrikası olarak adlandıracak olursak bu fabrikaları, X fabrikası saatte on birim üretiyor, Y fabrikası saatte on beş birim üretiyorsa on beş birim üreten diğer fabrikaya göre yüzde elli verimli çalışmaktadır diyebiliriz. iki nokta dört İş verimliliğinin temelleri. Bir kişinin mesleğinde en yüksek düzeyde verimliliği yakalayabilmesi için işini dünyanın her yerinde yapabilecek düzeyde bilmesi şarttır. Yarım bilgili insanların hem kendine hem de iş yerlerine zararı dokunur. Örneğin elektrikçi diplomasına sahip bir kişiyi düşünelim. Bu kişi öğrenim hayatı boyunca hep ortalamayla geçmiş olsun. Dolayısıyla iş hayatına atılan bu teknik Elemanımız görev yaptığı sistemin tümünün bakım, onarım, yenileme işlemlerini tam ve doğru yapmasını bekleyemeyiz. O nedenle tüm bireyler olarak yapacağımız mesleği en üst düzeyde öğrenmek, o işte uzmanlaşmak ana hedefimiz olmalıdır. Burada anahtar kelimemiz uzmanlaşmak, uzmanlaşmak, uzmanlaşmak. Sevdiğiniz bir dersi şimdiden belirleyin. Sevdiğiniz bir konuyu şimdiden belirleyin ve o işte en iyi bilen olmaya çalışın ve on bin saat kuralını uygulayın. Verimli bir iş yeri için teknolojinin kullanımı, otomasyon, iş bölümü, standartizasyon, kalite, araştırma ve geliştirme, entegrasyon, fiziksel verimlilik, ekonomiklik, yeterlilik, karlılık ve üretkenlik başlıklarının altında başarılı olunmalıdır. Kalite nedir sorusunu da bu aşamada gelin isterseniz cevaplamaya çalışalım. Kalite en başta önlemdir. Sorunlar ortaya çıkmadan önce çözümlerini oluşturur. Ürün ve hizmetleri yapısına tasarım yoluyla üstünlük ve kusursuzluk katar. Bu şekilde kusur oluşmadan engellenmiş olur. Kalite müşterinin tatminidir. Ürün ve hizmetlerin ne kadar iyi olduğu konusundaki son karar ile ilgili memnuniyet duygusudur. Kalite verimliliktir. İşlerini yapabilmek için gerekli eğitimden geçen, ihtiyaç duyduğu araç, gereç ve talimatlarla desteklenen personel çalışmalarının sonucudur. Kalite esnekliktir. Talepleri karşılamak için değişmeyi göze almak ve, ve bu konuda istekli olmaktır. Yeni buluşlara açık ve onları destekleyen yönetim kalitenin ilk adımı olmaktadır. Kalite etkili olmaktır. İşleri çabuk ve doğru olarak yapmaktır. Kalite bir programa uymaktır. İşleri zamanında yapmak, müşterinin istediği zamanda ona isteklerine uygun ürünü sunmaktır. Kalite bir süreçtir. Süregelen bir gelişmeyi kapsar. Her zaman iyileştirme düşüncesinin hakim olduğu ortamdır. Kalite bir yatırımdır çünkü kaliteli olmak maliyet gerektirir. Ucuz mal alacak kadar zengin değilim sözünü kalite açıklamaktadır. Uzun dönemde bir işi ilk defa doğru olarak yapmak, hatayı sonradan düzeltmekten daha ucuz olacaktır.
Atölye yerleşim planlarına bakalım şimdi. Asıl konu başlığımız burası. Bu ana kadar bir giriş yaptık. İş yeri ve atölyelerde tezgahları yerleştirme şekli dolaylı olarak üretimi etkileyen bir faktördür. Uygun yerleştirilmemiş makine ve tezgahlar zaman ve emek kaybı sebebiyle üretimin üzerine fazladan bir yük getirecektir. Düzensizlik maliyetin yanında yönetim ve denetim konularında aksamasına yol açar. Atölye ve iş yerlerinde tezgahın düzensiz yerleşimi alan kaybına sebep olacağı gibi en büyük zararı da çalışanların sağlığı görür. Üretimde fiyat belirleme hususunda dakikalar, saniyeler ve milisaniyeler hesaplanır. Dolayısıyla maliyetleri düşürebilmek adına minimum zamanda bir parçanın üretilmesi esastır ki makine yerleşimi de işte bu zamandan kazanmada büyük artılara sahiptir. Atölye ve iş yerlerinde tezgah ve makine yerleşimi üç başlık altında incelenebilir. Üretim sistemi esaslı yerleşim, makine esaslı yerleşim ve son olarak da mekan esaslı yerleşim. Üretim sistemli, makine esaslı ve mekan esaslı, bunları çok iyi bilmemiz gerekiyor. Üretim sistemi esaslı yerleşimde amaç atölyeye giren ham madde ya da yarı mamulün atölye içerisinde en az dolaşarak, yani en az zamanda üretimi tamamlamasıdır. Tezgahlar yerleştirilmeden önce ürün ve üretim şekli belirlenir. Belirlenen üretim şekline göre tezgahların yerleri tespit edilir. Bu sisteme günümüzde bant ya da otomasyon sistemi de denmektedir. Yani seri imalat. Günümüzde elektronik ve bilgisayarın da üretime katılması ile bu sistemin üretimi ve denetimi bir merkezden yapılabilmektedir. Bu da ani müdahale sebebiyle kaliteyi dolaylı olarak da işletme ekonomisini etkilemektedir. Yani F M S sistemler, Flexible Manufacturing System, yani esnek imalat sistemleri. Sistemin faydalı yönlerinin yanında zararlı yönü de unutulmamalıdır. Tek başına bir sistem tamamen avantajlı ya da tamamen dezavantajlı değildir. Eksik ya da fazlalıkları sahiptir. Bu sistemle ürün ve üretim şekli değişimi yapmak zaman ve masraf gerektirmektedir. Bu sebeple böyle bir sistem için büyük miktarda üretim kararı almak gerekir. Şekilde gördüğünüz üzere bir akış diyagramımız var. Ham maddemiz buradan giriş yapıyor. Lazer pointimizi alalım yine.
Ya da alamayalım. Mouse'la ilgili teknik sorun yaşadık. Gördüğünüz gibi ham madde giriş yapıyor. Testerede kesiliyor. Mantıksal bir sıralama zaten. Sürekli bakın saat yönünün tersinde bir akış söz konusu. Ham madde girdi, testerede kesildi, matkapta delindi matkaplarda, sonra torna tezgahlarında işlendi, frezede işlendi, son işlem olarak tornaya girdi, kalite kontrol ve hop fabrikadan uzaklaştı. Makine esaslı yerleşimde de genellikle eğitim kurumlarında ve kamu kuruluşlarında rastlamaktayız. Burada birbiriyle aynı amaç ve fonksiyona sahip tezgahlar bir araya toplanırlar. Ve bunlar bir kişinin sorumluluğunda yönetilirler. Böylece hiyerarşik sıraya göre yönetici sorumluluğunu alt kademeye dağıtmış olacaktır. Bu sistemin en büyük özelliği ürün ve üretim şeklinin kolayca yapılabilmesidir. Seri üretim hedeflenmeyen atölyeler için en uygun yöntem olup üretim değişikliği ek bir masraf gerektirmez. Seri üretime uygun olmayan bu sistemde atölyeye giriş yapan ham madde veya yarı mamul atölye içerisinde çok fazla dolaşır. Bu da hem karışıklıklara hem de atölye içi taşıma için yeni bir eleman ve taşıma makineleri almayı gerektirir. Gördüğünüz gibi torna tezgahları, ham madde buradan giriş yapıyor. Torna tezgahları bir tarafta, matkaplar bir tarafta, testere ortada, freze ve mamul olarak çıkıyor ve bu aralarda malzemenin sürekli hareket etmesi ve taşınması gerekiyor. İşte bu taşıma işlemini yapabilmek için de bizim yeni elemanlara ihtiyacımız var. Forkliftler, transpaletler ve gördüğünüz gibi pek çok personele ihtiyaç duyuyor ve malın, e, ham mamulün, yarı mamulün hareket yönlerini oklarla görebiliyorsunuz. Mekan esaslı yerleşim küçük ve orta ölçekli işletmelerde küçük atölyeler için yer sıkıntısı sebebiyle genellikle yukarıda sayılan yöntemler kullanılamazlar. Bunun için mekan esaslı yerleşim uygun düşer. Burada yöntem dar olan iş yerine mümkün olduğunca fazla makinayı yerleştirmektir. Bu yerleştirmede atölye içi malzeme akışı çok karmaşık olacağından hata veya yanlışlıklar çok olacaktır.
Ayrıca çalışanların iş güvenliği göz önüne aldığında bu yerleşim şeklinin uygun olmadığı da görülür. Yer esas alınarak yapılan bu yerleştirmede ürün ve üretim şekli değişiklikleri çok kolay ve çabuk olacağı gibi fazladan bir maliyet de gerektirmeyecektir. Yani esnek bir sistem aslında. Yukarıda anlatılan yerleşim şekillerinden birini seçilebilmesi için ürünün, üretim şeklinin, makine ve tezgahların, hedef ürün adedinin ve yönetim şeklinin iyi bilinmesi gerekir. Burada da mekan esaslı yerleşim gördüğünüz gibi. Amaç burada birden fazla tezgahı dar bir alana yerleştirmek. İhtiyaca binaen doğmuş bir sistem. Yerleştirme işlemleri için iş akış şeması oluşturmak. Bu özellikle bir işletmenin ilk kuruluş aşamasında yapılması gereken bir süreç. Yerleşim planlaması için iş akışı yapıyoruz burada. İş akım şemaları ham mamulden nihai ürün kısmına kadar geçen süreleri ve yapılan operasyonların listelendiği ilgili ürünün hareket ettiği yolları süre, uzaklık ve işlem türü cinsinden listelenmesidir. Listeleme neticesinde maket model üzerinde yerleşim şekli etüt edilir. Bu şemadaki semboller şöyledir. Operasyon, taşıma, geçici depolama, kalite kontrol, gecikme ve sürekli depolama işlemlerini görebiliriz. İş akım şeması için böyle bir form kullanıyoruz. Burada parçanın numarası, adı, malzemesi, ağırlığı, adedi, proje bilgileri, proje adedi tasdik eden ve faaliyet türleri yazıyor. Operasyonlar kısmına da parçanın işletme içerisinde geçirdiği bütün operasyonlar detaylı olarak yazılıyor. Şimdi doldurulmuş bir tane formu göreceğiz. Bu da iş akımı yapılmadan önce fabrikanın yerleşimi. Burada yine tek yönlü olarak e, parça bir taraftan giriş yapıyor. Bakın buradan ham mamul deposundan giriş yapıyor. Dövme kontrole kadar gidiyor. Sonra okları izlediğiniz takdirde ne şekilde bir yol izlediğini görebiliyorsunuz parçanın. Epeyce dolambaçlı bir yol izliyor akım şeması yapılmadan önce. Daha sonra akım şeması yapılıyor ve mevcut operasyonda izlediği yollar tespit ediliyor. Bakın burada parçayı ham mamul deposundan al. Miktar yüz metre yok. Dövme kontrol odasına taşı. Ham mamul deposuyla dövme kontrol odası arasındaki mesafenin buradan yirmi metre olduğunu ve dakika olarak da bunun on dakika sürdüğünü görebiliyoruz. Burada da sembollerimiz mevcut. Bütün işleri bu şekilde sıraladıktan sonra nihai sonuca kadar toplam süreyi elde etmiş oluyoruz mevcut haliyle. Daha sonra iyileştirme için bir yeni yerleşim planı çiziyoruz.
Ve bu yeni yerleşim planından sonra ne olduğunu daha detaylı görebiliyoruz. Mesela burada neler yapılmış? İşte sürelerde baktığınız zaman şurada metre cinsinden yazıyor. İşte burada yirmi metre var. Bunu ne yapabilirsiniz? İkisine ham mamul deposuyla dövme kontrol odasını yan yana alırsınız ve buradaki taşıma mesafesini böylece azaltmış olursunuz gibi gibi iyileştirmeler yapılabilir. Nihai işlemde, nihai iş akış işleminde baktığınız zaman mevcutta kırk sekiz dakika sürüyormuş işlem. Nakliye için bir dakika, gecikme altı nokta dört dakika, kalite kontrol için üç nokta yedi dakika. Toplam zaman elli dokuz nokta elli dokuz dakika ve on saniye sürüyormuş. E, malzemenin toplam adedi ve maliyeti buradan görüyoruz. Teklif edilene baktığımız zaman da, yani daha iyileştirilmiş basamağa baktığımız zaman maliyet kısmından incelersek on iki milyon yedi yüz altmış sekiz bin üç yüz otuz üç lira maliyete bu işi halledebiliyoruz. Tabii ki eski para biriminden bu. Tasarruf kısmına baktığınız zaman da toplam seksen iki bin liralık bir tasarruf yaptığımızı görüyoruz. Sadece makinaların yerleşim yerlerini değiştirerek. Bu eğitim filminde makine yerleşimi üzerinde durduk. Bir sonraki eğitim filminde görüşmek dileğiyle.